Anlıyorum ya. Önce şu kart meselesini gerçekten arada da seninle konuştuk. Senin bir bankaya ait, abinin bir bankaya ait emekli maaş kartı, bir tane kredi kartı var. O kredi kartının bir tanesi banka tarafından yutuluyor. Senin adına tanımlanmış bir hesap kartı var. O hesap kartında da işte en son işte sen onun şeyine bakmışsın. Hesap ekstresine bakmışsın.
O abimin kartı yine. Ben girip hesap ekstresi aldım.
Evet. Aynen öyle. Şimdi buna baktığın tarih de 11 Temmuz.
Kontrol etmek için.
11 Temmuz'da sen abinin banka hesap şeylerini niye kontrol ediyorsun? Niye bakıyorsun?
Merak ettiğim için ulaşılmıyor.
Peki bunu neden jandarmaya söylemiyorsun da kendin yapıyorsun?
Söyledim.
Hayır.
Ama o aldığım döküm zaten benim bankamatikten alınan bir döküm.
Hayır direkt, çünkü abin ortalıklarda yok. Direkt versen bunu jandarmaya. Neden jandarmaya vermiyorsun da bazı şeyleri kendin yapmaya çalışıyorsun?
Zaten bazen yazışmaların uzun süreceği bana söylenildi.
Evet.
Hesap dökümlerinin aktif olarak kullanıldığını.
Ben bakayım dedin.
Ben de kendim bankamatiğe taktım, bakmak istedim.
Şimdi abin devamlı...
Aldığım şeyde zaten bir 10 hanelik falan bir şey var.
Peki abin devamlı işe giderken aynı sırt çantasını kullanırdı, öyle mi?
Döküm var. Alıyordu. Markasını da söylemiştim size, evet.
Rengini söyler misin bana?
Gri ama kapıda asılı olan değil.
Kapıda asılı olan değil. Çünkü kapıda asılı bir çanta var.
Evet.
Kapıda asılı bir gri bir çanta var.
Evet.
Bir de orada bir anahtar var. Yedek bir anahtar var.
Evet. Yedek o anahtarların hepsi eski anahtar.
Eski anahtar mı?
Eski anahtar.
Üzerinde de bir kadının adı var. Bir görebilir miyiz o anahtarı Okan? Kapının girişinde bir gri çanta var.
Askıda.
Tabii ki de Didem Hanım, oraya doğru gidiyoruz.
Askıda.
Şimdi kameraman arkadaşımla birlikte size o anahtarı da gösterelim.
Diğer taraf.
Bu şapkanın altında yer alan bir anahtarlık Didem Hanım. Şöyle gösterelim. Burada Bengi yazdığını tahmin ediyoruz.
Evet, o benim eski kız arkadaşım.
Anahtarlıklarda bunlar Cihan'ın izniyle bizim evine girdiğimizde açtığımız anahtarlarla birebir uyum sağlıyor. Bu evin anahtarı olduğunu da söyleyebiliriz rahatlıkla.
Onu deneyelim. Peki ben şu soruyu sorayım haksızlık yapmamak için Cihan'a. Cihan, eski anahtarsa orada ne işi var? Neden asılı?
Asmışım kalmış orada. Anahtar aradık hatta biz yedek anahtar aradık.
Bir açalım bakalım. Bir baksın Okan. Açılıyor mu kapanıyor mu Okan?
Kapatalım. Biraz geriye gidelim Ümit.
Kapandı mı göster.
Didem Hanım şöyle gösterelim sizlere de.
Tamam. Üzerinde de Bengi yazıyor.
Evet, eski kız arkadaşım.
Senin eski kız arkadaşın.
Evet.
Peki kapı sanki biraz zorlanmış gibi geldi izleyicilere ama. Zorlandı mı senin kapın hiç daha önceden?
Hayır.
Cihan. Açalım şimdi anahtarla. O Bengi yazan anahtarlıkla mı açıyorsun?
Didem Hanım. Evet, şöyle gösterelim size.
Aradığımız anahtar da orada çıktı.
Hangi aradığın anahtar?
Demin söylemiştim ya anahtar kayıp diye. Bir tane yedek anahtar vardı.
Ama orada duruyormuş, kayıp değilmiş, kapıyı asmışsın.
İşte ben hiç denemedim ki onu. Unuttum bile orada olduğunu.
Ay nasıl unutuyorsun? Bak önce biz sana dedik ki bu anahtar ne? Önce dedin ki eski anahtar dedim bak Cihan. Az önce dedin eski anahtar.
Evet, hatırlamıyorum, orada başka anahtarlar da var.
Ama üzerinde kız arkadaşının Bengi'nin yazdığı anahtarın eski mi yeni mi olduğunu nasıl hatırlamazsın?
Yani unuttuğum için.
Bu abinin değil mi? Senin anahtarın var.
Var. Yedek anahtarımız vardı. Ben de onu taktım. Bir anahtar kaybolduğu için
Evet.
Abinin üzerinde anahtarı var mı?
Var.
Bu abinin anahtarı değil ama öyle mi?
Değil.
Sen bu anahtarı az önce ben bu anahtar <laughs> canlı canlı bak lütfen.
Evet. Unutmuşum ben onu orada. Ben diğer anahtarları da göstersinler.
Bak ben sana isminde orada bir anahtarlık var dedim. İsmi Bengi. Sonra önce eski bir anahtar dedin sen.
Yok.
Az önce de dedin ki az sonra dedin ki kız arkadaşımın adı olan anahtar. Hatırladın sonra.
Evet, hatırladım. Onun dışında gösterirlerse yine askıyı. O benim kendi anahtarım. Askıyı gösterirlerse de bir sürü küçük anahtar falan da var orada.
Ama insan küçük anahtarları asmaz ki oraya.
Başka anahtarlarda.
Eski anahtarları çekmeceye falan koyar.
Yani baksınlar yine tekrar orayı da göstersinler. Orada da anahtar var.
Peki Okan orada bir de gri çanta varmış. O çanta da senin çantan mı? Yani
Benim çantam bisikletle markete gidip gelirken kullanıyorum.
abinin çantası değil. Onu full bir görelim mi? Okan'ı full görelim. Markası gözükmesin ama.
Onunla marka yok zaten.
Tamam, marka yok. Bu çanta senin çantan. Abinin kullandığı çanta değil.
Evet. Değil.
Abinin kullandığı çanta, o gün işe gittiği çanta buna benzer bir çanta mı?
Bunun bir yer biraz daha büyüğü. Üç gözlü.
Üç gözlü peki.
Üç gözlü. Fosforlu grimsi.
Hep aynı çantayla mı işe gidiyordu?
Hep aynı çantayla işe gidiyordu.
Aynı gri çantayı kullanıyordu.
Evet.
Peki. Şimdi Tunca Hanım çantadan devam edeceğim ama şu birkaç sorumu sorayım Tunca Hanım, siz onu hemen sorun. Şimdi izleyiciler şunu merak etmişler de abin işe giderken iş ayakkabısı ve elbisesiyle mi işe gidiyordu?
Evet.
Yani bir sırt çantasını ne amaçla kullanıyordu peki? Niye bu kadar geniş bir sırt?
İçine öğle yemeğini, suyunu, ilaçlarını, orada kullanacağı işte eldiven vesaire çantanın içerisinde olurdu.
Tamam. Peki kıyafetlerini falan nerede yapıyordu, giyiyordu? Yani iş yerinde bir soyunma odası var mı?
İş yerine kıyafetle gidiyordu. Evde giyinip gidiyordu.
Ha bu
Her gün geldiğinde de üstünü çıkartır.
Okan bir şey gördü. Bir dakika, Caner'in resminin olduğu bir anahtarlık var orada.
Evet.
Anahtar var. Okan söyle.
Didem Hanım, burada bir anahtarlık var. Evet, sadece anahtarlık şeklinde şöyle gösterelim. Cihan'ın bahsettiği üzere diğer anahtarlar da böyle ufak bir anahtarlık var. Onun dışında bir de kesik bir anahtarlık var buradaki çerçevede sizlere onları gösterebiliriz. Onun dışında Didem Hanım şunu da belirtmemiz gerekiyor. Bu Cihan'ın yan komşusu Aynur Hanım'a bıraktığı anahtarlık. Şöyle gösterelim sizlere. Buradaki diğer anahtarlıkla üzerinde Bengi yazan bu anahtarlıkla birebir aynı, bir iki tane fazla anahtar var. Onun dışında diğer anahtarlar birbirlerini tamamlıyor ve aynı olduğunu sizlere rahatlıkla söyleyebiliriz. Şöyle de gösterelim eğer anlaşılabiliyorsa. Bir iki anahtar dışında anahtarların markaları ve şeyleri, yapıları birbirleriyle aynı.
Peki Bengi ile görüşüyor musun? Sevgili misiniz hala?
Yok, hayır.
Eski bir sevgili.
Evet.
Tunca Hanım bir şey merak etmiş. Buyurun Tunca Hanım.
Ben şunu merak ettim. Bengi o eve geliyor muydu? Anahtarı var çünkü istediği zaman girip açıyordur.
Yok, anahtarlığı bana vermişti.
Neden?
Hatıra gibi ben kullanıyordum.
İnsan niye kullanır ki yani? Bengi ile en son ne zaman ayrıldınız?
Anahtarlığı.
Ne zaman ayrıldınız Bengi ile?
Bir seneye yakın oldu.
Bir sene yakın oldu.
Evet.
Peki senin odana gidip bakabilir miyiz?
Tabii.
Cihan odasına gidelim lütfen Okan.
Tabii ki de Didem Hanım. Didem Hanım, Caner'in odasıyla alakalı şu detayı da vermem gerektiğini düşünüyorum. Bence ilginç. Bir tane İzmir kart, İzmir ulaşım kartı var. Onu da sizlere belirtelim.
Tamam.
Burada da burası Cihan'ın odası.
Kıyafet dolu.
Biraz dağınık fakat o da bu şekilde sizlere gösterebileceğimiz üzere.
Peki İzmir ulaşım kartını kim kullanıyordu?
Bir tanesinin bozuk olması gerekiyor. O bozuk olan olabilir belki, denemek lazım.
Sen mi kullanıyordun, Caner mi kullanıyordu?
Yok, benimki yanımda.
Seninki yanında.
Abimin de vardı.
Tamam.
O bozuk olan olabilir.
Onu bir deneyebilir miyiz?
Yani deneyebiliyorlarsa İzmir kartı deneyebilirler.
Deneriz tabii, deneriz. Biz çalışıp çalışmadığını merak ettik şimdi. İzin veriyor musun?
Bakabilirler onda. Tabii tabii.
Tamam, bakalım o zaman. Onu bir denersiniz olur mu? O kart çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Almamıza izin verdi çünkü Cihan.
Tabii ki de Didem Hanım, Cihan'ın da izniyle biz ulaşım esnasında onu da değerlendirip sizlere bilgisini verebiliriz.
Peki ama bildiğim kadarıyla uygulama üzerinden de açılıp açılmadığına ya o yani bakılabiliyormuş.
Kart numarası girilerek bakılabiliyor ama manyetiğinin çalışıp çalışmadığını para yükleme ya da bir şey yaparken telefonda NFC özelliği varsa.
Ama en azından şu anda üzerinde para olup olmadığını, kapı olup olmadığını uygulama üzerinden anlarız.
Yani anlaşılıyorsa kontrol etsinler tabii ki, buyursunlar.
Tamam.
Onlar da benim kıyafetlerim zaten.
Peki bu eve hiç kadınlar gelip giriyor muydu hiç arkadaşlarınız, kız arkadaşlarınız?
Hayır.
Aynur Hanım'ın bir kızı varmış galiba. Evinize girip çıkıyor muydu hiç?
Hayır.
Aynur Hanım çünkü kızı varmış bir tane.
Evet, evli, iki çocuk sahibi.
Sizin eve gelip gidiyor muydu hiç? Bir sohbetiniz var mıydı onunla?
Yok, hayır. Vardı, bahçede sohbet ederdik dışarıda.
Bahçede dışarıda sohbet ederdiniz.
Evet.
Evet, bu karttan bahsediyorsun. Gördük onu. Okan.
Kart o. Bir de İstanbul kart var onun yanında.
Didem Hanım, otobüs kartı bu şekilde.
Onunla ben abime verdim. Benim dedim ihtiyacım yok. Kendi kartım var zaten.
Peki bir Aynur Hanım'ı bir göreyim lütfen. Aynur Hanım'ı görmek istiyorum. Bir dışarı çıkalım. Hemen kendisine merak ettiğim o soruyu soralım. Aynur Hanım'ın kızının adı ne? İki çocuk annesi?
Burcu.
Burcu Hanım. Burcu Hanım ne sıklıkla size gelip giderdi?
Bize gelip gitmezdi. Ailesinin yanına gelir giderdi.
Ya annesine gelip giderdi de özür dilerim. Doğru ben yani ama ne sıklıkla siz görürdünüz Burcu Hanım'ı?
Yani geldiği zaman eve girip çıkarken görürdüm. En sonda zaten odun bölmüştük. Buraya gelmeden önce.
Evet.
Odun bölmüştük. O gün vardı kendisi de.
Evli mi Burcu Hanım?
Tabii evli. İki çocuğu var.
Evli. İki çocuğu var.
Evet.
Aynur Hanım'ı görebilir miyim?
Kardeşiyle beraber odun bölmüştük.
Peki. Bugün açıklayayım ben, daha sonra Aynur Hanım'a hemen şey yapalım, konuşalım. Bugün Burcu'nun ifade vermek için Burcu jandarma tarafından çağrılmış. Sence neden çağrıldı? Burcu sizi çok az gördüyse neden jandarma ifadesini aldı?
Bilmiyorum.
Aynur Hanım, duyuyor musunuz beni?
Aynur Hanımcığım. Aynur Hanım bir baksınlar lütfen. Şimdi Aynur Hanım'ın kızı Burcu çok az oraya gelip gidiyorsa ve siz az görüyorsanız eğer, abinin kaybı ile ilgili olarak Burcu Hanım'ın neden ifadesi alındı?
Evet. Onu benim bir bilgim yok. O konuyla ilgili hiçbir bilgim yok. Yeni öğrendim onu da sizden.
Öyle mi? Yeni bir gelişme zaten. Şu anda çok geniş çaplı bir soruşturma yürütülüyor.
Yeni öğrendim. Buraya gelmeden önce dediğim gibi de odun böldük kardeşiyle beraber, küçük kardeşiyle beraber. O zaman gördük.
Tamam. Aynur